Herkese merhabalar. Yeni bir iddaa tahminlerimizde birlikteyiz, beraberiz arkadaşlar. Bugün 16 Nisan 2021 Cuma iddaa tahminlerimizi değerlendirdik. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız tüm tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Bize bu şekilde abone olup katkıda bulunan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün Türkiye Ligi'nden 4 maç tercih ettik arkadaşlar. Konyaspor, Kayserispor, Gençler Birliği Sivasspor, Antalyaspor, Rizespor, Beşiktaş, Ankaragücü maçlarını tercih ettik. İlk maçımız saat 16'da başlıyor. Konyaspor, Kayserispor arasında. Konyaspor 40 puanda 12. sırada. Kayserispor ise 33 puanda 18. sırada. Düşme potasında arkadaşlar. Son 5 maçta da iki takım da gol atabilmiş. Ben bu maçın da çok gollü biteceğini düşünüyorum. En azından 3 gol olabileceğini tahmin ediyorum. Maçın sonucu olarak da 2.5 üstü olarak değerlendirmek istiyorum. 1.90 oranda çok cazip bir oran. Bu maç için değerlendirilebilir diyorum arkadaşlar. Maç sonucu 2.5 üst diyorum. Oranda 1.90 şeklinde. Günün ikinci maçı Gençler Birliği Sivasspor arasında geçecek. Bu maçta saat 16'da başlıyor arkadaşlar. Gençler Birliği 31 puanda 19. sırada. Düşme potasında tabi çıkmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Sivasspor ise 47 puanda 9. sırada. İki takımda da son 5 maçta 2 golden fazla atabilmiş arkadaşlar. Ben bu maçın da çok gollü biteceğini düşünüyorum. Gençler Birliği düşme potasından çıkmak için maça asılacağını düşünüyorum. Tabi defansta da çok açık verecektir tabii ki ama bu maçın da gollü geçmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Sonuç 2.5 üst, oranda 1.90, çok cazip bir oran arkadaşlar. Bu oranda oynanabilir diyorum ben. Üçüncü maçımız saat 19'da başlıyor arkadaşlar. Antalya Spor Rize Spor arasında mücadele. Antalya 42 puanda 11. sırada. Rize ise 14. sırada 36 puanı var arkadaşlar. Ev sahibi ekibin formda oluşu beni bu maçı galibiyete itti arkadaşlar. Ben bu maçı almasını bekliyorum. Antalyaspor kazanacaktır diye düşünüyorum. Bu oranda 2.05 çok cazip bir oran, denenebilir diyorum. Maç sonucu 1, oran 2.05. Bence çok iyi bir oran arkadaşlar. Ben denenebilir diyorum bu maç. Ben Antalyaspor'un bu maçı alacağını düşünüyorum. Ve günün Türkiye Ligi'ndeki dördüncü maçı arkadaşlar. Son maçımız Beşiktaş Ankaragücü arasında saat 19'da başlayacak. Lider Beşiktaş 70 puanda birinci sırada. Rakipse Ankaragücü 36 puanda 13. sırada arkadaşlar. Her iki takım da son 5 maçında 2 gol atması ben bu maçta bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın da şampiyonluk yolunda yara almak istemeyeceğini ve maça asılacağını düşünüyorum. Maça asılacaktır ve bol gollü geçeceğini düşünüyorum bu maçında. Tabii bu açık futbola karşı da rakibin de etkili bir gol atakları yapacağını, kontralar yapacağını düşünüyorum. Maçın da 3.5 üst 2-0 oran arkadaşlar, çok cazip bir oran bana göre. Bu maçta 4 gol olur diyorum ben. En azından bir 4 gol olur. Ben fazlasını bekliyorum ama 4 gol olur diyorum. Çok gollü geçeceğine inanıyorum ben bu maçın. Maç sonucu 3.5 üst, oran 2-0 denenebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maç olarak da İngiltere Premier Lig'den bir maç seçtim. Everton Tottenham maçı arkadaşlar. Büyük bir heyecanla geçeceğini düşünüyorum bu maçın. Saat 22'de başlayacak ve çok gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum bu maçın da. Everton 48 puanda 8. sırada, Tottenham ise 49 puanda 7. sırada arkadaşlar. Bu iki takımın da Avrupa'da üst sıraları zorlamak için kıran kırana bir maç yapacağını düşünüyorum. Çok gollü geçmesini bekliyorum bu maçın da. Everton son maçlarında çok defans yapar gibi bir görüntü çizse de ben bu maçı asılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok gol bekliyorum iki takım arasında da. Ben maç sonucu olarak 3.5 üstü oranda 2.60 müthiş bir oran arkadaşlar. Ben bu maç oynanabilir diyorum. Çok gol bekliyorum bu maçta. 5 gol de olabilir, 6 gol de olabilir. İnanın bu maçın çok gollü bitmesini bekliyorum. Tabi bu maçların hepsini oynamak zorunda değilsiniz. Kendiniz de kuponunuzu 1-2 maç seçerek kupon oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Benim tahminim bu şekilde. Bir tahmin videomuzun gene sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açan ve kanalımıza like atan, beğeni atan arkadaşlara ise, beğeni butonuna basan arkadaşlara ise çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum. Sağlıcakla kalın.